Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ercan ve bugün sizlerle birlikte efsane bir çekilişle geldim, bomba gibi. Bugün Roblox'ta hesap çekilişi yapacağız. Hesap bu, bu şekilde arkadaşlar. Sadece bu tişört ve bu pantolon var. Yani başka kıyafet yok. Bir tane saç var, bir tane böyle yüz var ve içinde üç Robux var. Eğer bakın tam tam size şöyle diyeyim, altmış abone olursak bu hesabı aranızdan bir kişiye vereceğim. Çekilişe katılma şartları hemen aşağıda bulunan yorum kısmına yazıyorsunuz ki katılıyorum, Roblox adım. Ben Roblox adınızı yazmanıza şart değil. Katılıyorum yazın. Katılıyorum yazsın. Herkes bakın sadece katılıyorum yazsın. Ee, işte altmış abone olursak çekiliş e, açıklayacağım. Böyle bir hesap, Robux'lu bir hesap. Güzel bir hesap yani. Diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten altmış abone olursak hesabı vereceğim. Diyeceklerim bu kadar da. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.